Anne, anne, beni bir dinle anne. Para için bütün her şeyi mahvettim. Anne, baba, lütfen beni bir dinleyin.
Rohit, bunu anlamak zorundasın.
Lütfen, lütfen beni bir anlamaya Anne.
Eğer o kızla beraber olmaya devam edersen seninle bağımı koparırım. Anladın mı?
Smiley.
Yenge.
Hayır, ağlama.
Hepinize o kızın buraya para için geldiğini söyledim. Hala görmüyor musunuz? Kızımızın hayatını mahvetti.
Rano, sakin ol. Sakin.
Lütfen sessiz ol. Lütfen sessizlik. Burada her ne oluyorsa senin yüzünden oluyor zaten. Tamam. Damadın ebeveynlerinin biraz açgözlü olduğunu kabul ediyorum. O zaman zaten yüzlerine 2-3 rupiye atar gönderirdik. Smiley kızımız evlenecekti. Çocuk babasının adını alacaktı ama hayır. Para uğruna bunu yaptı ve bağırıp durdu. Sen oğlum seviyorsun, çok seviyorsun. Para uğruna Smiley aşkını kaybetti. Ve sen ne yaptın? Sen hiçbir şey yapmadın bak. Sen sadece Tanuca'nın kocası değilsin. Bu evin çocuklarına karşı da sorumluluğun var. Bak, <laughs> Tanuca'yı kontrol etmen gerekiyor. Yoksa bir gün seni de evden dışarı atacak, haberin olsun.
Böyle bir şey olmayacak. Şimdi Tanuca'yla konuşacağım.
Rishi, hayır. Bu konu benim ve kızımla ilgili. Bu sefer Tanuca'yla ben konuşacağım. Onunla arama kimse girmeyecek lütfen.
Rishi abi, bekle bekle. Ben giderim.
Smiley, bunu bilerek yapmadığımı biliyorsun değil mi canım? İnan bana bak.
Bunu biliyorum yenge. Yani bunu neden yaptığını. Benim için çok kötü şeyler söylüyordu. Bana o kadar hakaret ediyordu ki.
Teşekkür ederim. Beni yanlış anlamadığın için. Çok teşekkür ederim.
Yenge, seni nasıl yanlış anlayabilirim ki? Beni her zaman destekleyen tek kişi sensin. Ve arkamda duran tek kişi de sensin. Rohit'in ailesinin bana çok hakaret ettiğini gördün. Bizim ailedekiler bile bunları duymamıza göz yumdu yenge. Hiç kimse hiçbir şey yapmadı. Annem ve babam da sessizdi. Ben de hatalıymışım.
İtiraf ediyorum ki ne olduysa senin hatan da var tabii ama senin hatanın yanında yani Rohit'in de hatası var. Gerçekten inan bana canım. Gerçeği söylüyorum. Bugün bağınızı düzeltirdim. Ama bu insanlar çok açgözlü. Sadece paradan bahsediyorlardı. Görmedin mi? Para para.
Hayır yenge. Eğer bugün onlara para versen yarın daha fazla isteyeceklerdi. Hatta yarını bırak, bütün hayatım boyunca para isterlerdi. Yenge, asla mutlu olmazdım. Ne yaptıysan, ne söylediysen kesinlikle hepsi doğruydu. Bugün Rohit bile benim için bir şey demedi yenge. Söylesene, onun çocuğunu onunla nasıl büyütecektim ben? Bunu nasıl yapacaktım?
Yalnız değilsin, tamam mı? Hiçbir zaman yalnız değilsin. Hepimiz seninleyiz canım. Ben seninleyim. Bu evde kalmak senin için daha iyi. Öyle bir açgözlünün evinde kalmaktansa kendi küçük yuvanı burada kur. Söz veriyorum çocuğuna iyi bakacağız.
Teşekkürler yenge.
İşte seni yine yanlış anladım.
Buraya seninle kavga etmek için geldim. Ama sen kızım için onlarla kavga ettin. O kadar aptalım ki. Ağzımı kıracağım gerçekten. Şimdi ben buraya senin ağzını kırmaya geldim. Ama utancımdan sadece yere bakıyorum.
Eğer kendini daha fazla harap edersen bu sefer ben seni mahvedeceğim.
Senin yaptığın şeyi kan bağım olanlar bile yapmadı.
Kan bağı bu. Bizimki de bir kan bağı işte. Canım kardeşim. Sen beni her şeyden korursun. Sen iyi ki varsın canım.
Evet abla. Sen de iyi ki varsın.
Ahana hastanede bana kan verdin. Bu yüzden kan bağımız var.
Ben de çok aptalım. Yine Tanuca'yı yanlış anladım. Eğer şimdi ondan af dilersem daha anlamlı olacaktır.
Rano teyze, Rano teyze bunlar yine...
Kavga ediyorlar değil mi? Ha?
Hayır, birbirlerine sarılıyorlar.
Söylesene. Ha, bu nasıl mümkün olabilir? Az önce Smile'ın evlilik kararı mahvoldu. Ahana öfkeyle içeri girdi ve sandım ki...
İçeri baktığımda sanki Tanuca'ya teşekkür ediyorlarmış gibi bakıyorlardı.
Ne?
Bu kız evdekilerin aklına girmek için neler yapıyor böyle? Artık güvenecek hiç kimse yok. <laughs> Kesinlikle güvenecek kimse yok, sana bile. Senin de bir faydan yok zaten, değil mi? Şu haline bir bak.
Affedersin.
Rishi seni hiç gözleriyle görüyor mu ha? Hayır değil mi? Ama Tanuca öyle değil işte. Yıkıl karşımdan. Hiçbir işe yaramıyorsun zaten.
Teyze, bu sefer ben de öyle olmadığımı ispatlayacağım.
Ha, tamam. Ne yapacaksın? Tanuca'nın önünde çok küçük kalıyorsun ha? Sana bir kez vursa yüzünü aşağı düşürürsün sen. Anladın mı?
Yüzüstü düşen ben olmayacağım. Bekle ve gör teyze.
Ne oldu? Yine ne var aklında?
Sevgi, Rohit'in annesine bir kızın bir oğlana nasıl bir bağ kurması gerektiğini söylerken seni duydum. Smiley o çocuğu istiyordu ama böylesini istemiyordu. Ben de senin aileme ne kadar bağlı olduğunu açıkça görebiliyorum. Onları çok önemsiyorsun. Smiley'e çok iyi bakıyorsun. Ahana'yı çok seviyorsun. Beni çok seviyorsun. Bak, kalbindeki her şeyi anlatmanı istiyorum. Sevgi gizli kalmamalı. Öyle değil mi Tanuca?
Bu konuşmanın buraya kadar geleceğini kim bilirdi? Doğrudan söyledin bütün her şeyi aslında. Meydan okumana ne oldu?
Seni kaybettikten sonra meydan okumanın ne önemi var ki? Sorun değil. Dediğin gibi olsun.
Ne diyeyim ki? Konuşacak bir şeyim yok.
Dinle. Bütün bunları bırak ve söyle bana. Beni nasıl seviyorsun? Biraz da bundan bahsedelim.
Joker gibisin.
Dur. Joker mi? Bu Joker sana beni sevdiğini söyletecek. Bekle. Bekle ve gör.
Nereye gitti bu kız?
Dinleyin, burayı herkes dinlesin. Hanımefendiler ve beyler, burayı dinleyin. Herkes öne çıkıp dinlesin lütfen. Bakın, dans, şarkı ve eğlence hepsi bu bayramda. Ama bu sefer zorlu bir rekabet bekliyor bizi. Bakın, burada herkesin ismi var. Bu kağıtta kimin adı ilk başta geliyorsa onların arasında güzel bir dans yarışması olacak. Bugün yeni yılın en mutlu günü. Bugün kim kazanırsa kazansın tüm yıl boyunca kazanmaya devam edecek. Tatlı kızlar başlayın hadi.
Düğüne gelen eğlenmeyi bilir. Eğlenmeyi bilmeyen kenarda dikilir. Hadi düğüne. Gelelim kimin niyetine, kimin kısmetine. Tanuca'nın niyetine çıktı kısmetine. Hadi bakalım.
Kimin niyetine, kimin kısmetine, çekelim birinin niyetine.
Ne yapacaksın sen?
Dans. Tanuca'ya dansta meydan okuyacağım. Biliyorsun dans konusunda profesyonelim ben. Sadece bekle ve gör. Neler yapacağım gör.
Şimdi kulağını aç ve beni iyi dinle. Netra Tanuca'yı utançtan yerin dibine sokacak. Onu herkesin içinde yere düşürecek.
O zaman anne bakmaya devam et. Tanuca düşer düşmez alkışlayalım.
<laughs>
Keşke Tanuca kötü bir şekilde düşse. Tanuca'nın bir kez düştüğünü görmek istiyorum.
Kadınların arasından nereye gidiyorsun?
Kadınlar mı? Kendi kulaklarımla duydum. Babaanne, babaanne, annemle Netra plan yapmışlar. Tanuca'yı düşürmek istiyorlarmış.
Annen bir buldozer olmalıydı. Herkesi yere düşürmeye devam ediyor. Gidip dördüne vur ve düşerken Tanuca'yı yakala.
Aa, bu kız ne yapıyor? Neden Tanuca'yı bu şekilde etrafında döndürüyor?
<laughs> Anne sadece Tanuca'ya bak. Bak neredeyse düşmek üzere.
Ne zaman düşeceksin? Düşmen için hazırda bekliyorum. Düş hadi, düş, düş, düş.
Kertenkele, henüz Tanuca'mı bilmiyorsun. O Pencaplı bir kız. Senin gibi bir İngiliz kızına neler yapacak gör bir bak.
Pencap'ta çok halk dansları oynadım. Ama bugün yapacağımı henüz yapmadım. Ve bu dans sanki annemin bir oyunu gibi duruyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.